Em đã run run nhưng anh thì có gió đi. Anh mà không để em là khi mà anh không ép ly uống thêm vài ly để mình chẳng mấy khi vui. Nốc thêm vài chai vì anh em cho mấy khi gặp lại.
Takılı kalamıyorum ben. Sen iyi oynuyorsun full aynı karakter.
Hı hı. Ben hiç sıkılmam.
Ben çok çabuk sıkılıyorum. Elektrik gidip geliyor bak, başımıza iş açacak ha.
Silah verecek mi?
Bilmem versin mi?
Artık versin bence.
Burada R301 var. Burası. Yakın, yakın.
Ha, gel.
98.
Nereye sıkıyorsun abi?
Uuu.
Nice.
Ne oldu?
Legolas bok yesin Legolas. Bak Legolas bok yesin hacı. Adama 3 tane HS attım.
Abi nerede bu? Burada.
Kim?
Beni öldürecek.
Havana. Nice.
Abi
Allah. Ah Volkan abi.
önünde önünde.
Ne oldu lan? Neye geldin? Hayırdır oğlum?
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? He? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın?
Pardon gülüm.
Yengeyi kızdırma abi.
Karın yerde kalmadı aslanım. Nedir o? Şurada birileri var gibi.
Biraz da onlardan dayak yiyeyim.
Şurası.
Kayanlar.
Keşke sıkmayaydın ona ya. Çok iyi açım vardı. Bitti mi orası?
Biri
Bye bye. Bye bye.
Son anda gördüm takımı.
Ay sikerim ama ha.
Düştü biri.
Yeter daha.
Pik atıyorum.
Ne okudum çocuğu, bir can kaçtı. Canım burnumda vallahi.
Şu kaya.
<laughs> Yeah boy.
Allah Allah.
Oha.
Uçan adam vuruyorum, duran adam vuramıyorum ya.
Demek ki sen uçmaya program. Allah.
Jane mermisini bitirdi.
İkinci katta var.
70 arşın atlıyorum demiş adam.
Ya yemin ediyorum özlemişim ya.
İstemiyor mu 99? Alacağım bak.
Alıyorum.
Bana mı diyorsun?
Alıyorum.
Evet. Vallahi aldım.
Aa, buldum ben buldum.
Burada.
Hani nerede? Bir uzak silah bulamadım 45 dakika.
Bu da dönüyor ki döndüğünden vuramıyorum.
Geliyor. Diğeriyle çatışıyorlar. Yo, bizle çatışıyorlarmış.
Okan Void'unu unutma.
Diğeri benim.
Canı bir.
Öleceğim.
Düştü bir. Yanıyor diğeri.
Gel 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 havana gel.
Abi biraz çabuk gel abi. Biraz çabuk gel.
Öyle.
Havana geldin mi?
Arka.
Çok iyisin. Bilgisayarım donuyor. Bu var burada.
Şu arkamıza bir tane Vantage'li takım inmişti. Okan canın yok. Son iki squad kaldı. Gelirseniz şuradaki squad'a bakarız. Geldi buradaki squad.
Ha?
Kırık.
Abi ben niye vuramıyorum ya hiç?
Nice.
Öldü mü o?
Öldü öldü.
Hı hı. Gittiler.
Çok loot'a dalmayın. Büyük ihtimal diğer takım bizi alana sokmayacak. O yüzden bir an önce alanda yer almamız lazım. İvaklayalım o zaman ya.
Aha.
Gördünüz mü? Yüksek bir yere almaya çalış.
No.
Gördüm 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 burada.
Oradalar. Oradalar! Gelin gelin!
Vantage.
Abi kucağa oturduk yine ya. Şimdi sinirleneceğim ha.
Burada. İçeride. Orası bir takım. Buraya dikkat.
Götü yiyen çıksın.
Aynen aynen. İçeride bir takım. Havana. Keşke kapıyı kırabilir misin? Havana.
Kırık.
Var.
Yukarı çıktı.
Abi 22 falan vuruyorum ha.
Onlarda da var şey. Fuse onlarda da. Beraber oynayalım beraber. Okan sakın.
Kafayı çıkardık gitti be.
Havana geri gel Havana. Düştü ben şey. Newcastle. Havana bir kaldı.
Aldım. Bence aldınız. Halis abi.
둘, 셋.